Evet efendim. Bahçelievler Çocuk Esirgeme Kurumu, İstanbul Bahçelievler Çocuk Esirgeme Kurumu Külliyesi'nin önündeyiz efendim. Biraz sonra bu sitede ikamet eden devlet himayelerindeki minik çocuklarımıza lokma hazırlayacağız. Hocaları, öğretmenleri tarafından gruplar halinde gelip alacaklar efendim. Birgül hanımefendi, merhum Mustafa Yer babası beyefendi için lokma ayrında bulunuyor efendim. Ruhuna Fatiha diyoruz. Şöyle güneş var ama led yazı okunur mu acaba? Evet, led yazı arkadan geçiyor. Pek güneş yansımasını okunmuyor efendim. Evet, dediğim gibi efendim, bugün minik çocuklara lokma dağıtacağız efendim. Çok geniş bir alan. Bir tarafta Metroport, bir tarafta Kamu Sağlığı Hastanesi. Burası devletimizin yaşlılar ve çocuklara ait büyük bir alan efendim. Çok eskilerden çok gelirdik. Ama epeydir ilk defa bu sefer de aracımızdan geldik efendim. Evet. Harika bir külliye. Önünde aracımızı park ettik. Hazırlıklarımızı yaptık efendim. Evet. Lokma ayrı biraz sonra başlayacak efendim inşallah miniklerle. Saat bir gibi, şu anda saat on iki. bir gibi yemekten sonra gelecekler efendim. Evet, gruplar halinde. Şimdilik hoşça kalın efendim.